Emir gökyüzüne çoktan verildi, şimdi gerçekleşme vakti.
Plüton ölüm demek.
on sekiz on dokuz Mayıs'ta yıkım vakti. Kıyamet senaryosu Haziran'da başlıyor olabilir mi?
Büyük yıkım, dönüşüm ve güç gezegeni. Burayı yıkıyorum, yenisini inşa ediyorum diyor.
Venüs'ün ikizlere gidecek olması Allah'ın yeryüzüne yeni bir başlangıç emredeceği, yeni bir başlangıç, yeni bir dönem, büyük Mehdiyet süreci ve Arap kabilelerin kargaşası mevzu var. Zannediyorum yirmi Mayıs'tan sonra bu süreç başlıyor.
Herkese merhabalar, Yıldızların Dili programına hoş geldiniz. Ben Rabia Barak. Bugün Venüs'ün Boğa transitini konuşacağız. Aşkın, sevginin, paranın gezegeni Venüs Boğa burcuna geçti. Bugün programımıza analizleriyle ünlü kendisi sayı ilmi ve gökyüzü ilmini kullanan Sayın Engin hocamız var. Kendisiyle Mayıs ayı enerjilerini konuşacağız.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldik, hoş bulduk diyelim.
Hoş geldiniz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Analizler yapacaksınız. Venüs Boğa kavuşumunu anlatacaksınız. Biraz önce de söylediğiniz gibi aşkın, paranın, cinselliğin, rızkın, aynı zamanda toplu ölümlerin habercisi bir ay var. Bunları konuşacağız. Ee, zannediyorum birkaç gün oldu kavuşum gerçekleşeli ama etkisi yeni aya kadar sürecek.
Evet, yirmi dokuz.
Ee, işiyle ilgili sorunu olanlara, bitirip başlamak üzere olanlara, yeni aşk, yeni ilişki veya ilişkisini evlilik merhalesine taşımak isteyenlere veya bu ilişkiyi bitirmeli miyim diyenlere çok önemli bir haberi var gökyüzünün. Zannediyorum, hani bunu hepimiz dilimizden biliyoruz ama astroloji izleyicisi bunu böyle anlamaz. En azından bir tık daha tasavvufen söyleyelim. Emir gökyüzüne çoktan verildi, şimdi gerçekleşme vakti. Yani o yüzden gözümüz kulağımız gökyüzünün zaman çarkının işlemesine bağlı. Neler olacak siz de anlatın, biz de anlatalım hocam.
Madde tezahür vakti, tufanlar Venüs'le başlar diyoruz. Venüs,
Buyurun dinleyelim, ben de dinleyeceğim. Bir astrologdan dinleyerek anlatmak hoş olacak. Biz ders veriyoruz ama bazen dinlemek güzel oluyor.
estağfurullah hocam. Teşekkür ederim. Venüs yirmi dokuz Nisan on dört otuz iki itibariyle Boğa burcuna, yani kendi yönettiği burca geçti. Kendi yönettiği burçta doğal olarak Venüs en doğru şekilde çalışacaktır ve bizlere enerjisini doğru şekilde aktaracaktır. Muhittin İbn Arabi Hazretleri biz yıldızların iz düşümleriyiz der. Venüs'ün enerjisini doğru alıp doğru kullanabilirsek bu ay başarılı olabiliriz hem işte hem de aşk hayatlarımızda.
Güzel bir ay. Ben en azından diyebilirim ki e, insanlığın kaderini eline alıp yöneten Venüs. Sizlerin de Allah durduk yere sabah namazına kalkın demiyor.
Demiyor, evet.
Seher yıldızı olarak bildiğiniz Venüs kavuşuyor. Hem kendi yöneticisi, patronu olduğu memlekete geliş yapıyor. Boğa burcunun sahasına giriş yapıyor. Hem de Bu kavuşum esnasında birbirini tetikleyen birden fazla olay peş peşe geliyor. Zaten Ramazan ayından beri biliyorsunuz üç Ramazan, on beş yirmi dokuz Ramazan, ardından ay tutulması sekiz Nisan mevzu ve devam ettik yirmi beş Nisan'daki kavuşum mevzu ve Boğa Uranüs transiti.
Kavuşum. Uranüs Jüpiter.
Bunların hepsi böyle birbiri ardına tık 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 gelirken sizlere birbiri ardına değerlendirmeler yapmayı mecbur kıldı biliyorsunuz. Geçen hafta da anlattığınız,
Evet, o kadar çok üst üste transitler var ki anlatmaya yetiş.
geçen hafta neydi konumuz? Uranüs, Uranüs-Jüpiter kavuşumu, ilahi adalet vaktiydi.
Uranüs-Jüpiter kavuşumu.
O zaman da konuştuk, hatırlıyorsunuz.
Vakti, evet.
Bu akış sizlere konuları hak pencerede kapatmayı, yenisini başlatmayı. Bu kapanışlar bir de Merkür etkisindeydi, retro etkisinde.
Retro.
İnce eleyip sık dokuyun, geçmişe dair hesap kalmasın, pusula hak olsun, yönünüz oraya dönük olsun gibi bir mesaj vardı.
Kalmasın. Mesaj var.
Şimdi diyor ki burası, eğer diyor bu başlangıcı burada iyi yaptıysan, eskiyi kapattıysan sana yepyeni bir vizyon veriyorum. Bak orada da hem en güzel gezegeni Venüs'tür. Estetiğin, güzelliğin, cinselliğin, rızkın, paranın, bolluğun, bereketin ve insan bedeni, zahiriyet, yansıma olan toprağın burcuna. Boğa'ya gönderdim. Tam birbiri ardına sıralamaya koydum ki ilahi bir sıralamanın ilk başlangıç noktasındasınız. Boğa Venüs kavuşumunda kapatan, hak pencerede ilişkilerini sonlandıran, yeni bir merhaleye geçmeye hazır olana gökyüzü bildiğin hizmet ediyor hocam.
Aynen öyle. Destekliyor.
Ben şimdi bunu anlatacağım.
Aşırı derece.
Buyurun dinliyoruz.
Bunlara ek olarak ben de Plüton'un baştan beri bu sıralamayı karelediğini söylemek istiyorum. Dolunay'a Plüton kareydi.
Plüto karesi.
Venüs Boğa transitine kare, Uranüs Venüs kavuşumuna Plüton kare, Jüpiter Venüs kavuşumuna da
Plüto ne demek hocam? Önce bence izleyicilere Plüto'yu anlatalım.
Plüto
Plüto bilsinler ki karelemek ne demek yani.
karelemek ne demek? Plüto büyük yıkım, dönüşüm ve güç gezegeni. Burayı yıkıyorum, yenisini inşa ediyorum diyor.
Dolunay'da da çok kuvvetliydi. O yüzden Dolunay yıkıcıydı.
Evet, Dolunay'da da.
Dolunay'a direndiyseniz, yani Dolunay döneminde gelen konulara, yani eskiyi kapamaya, yeniyi başlatmaya direndiyseniz Plüto bildiğiniz tokatladı. Yani bunu yaşıyorsunuz.
Evet.
Şu an Merkür Retro'da aynı pozisyonlarda, yani açısal olarak birbirlerini tetikleyen pozisyonlarda Plüto hala etkideydi. Uranüs Jüpiter kavuşumunda keza aynı durum vardı. Eğer Uranüs'te ilahi adalet vakti hak ölçüde davranmazsanız, bir borç alacak ilişkisinden örnek vereceğim. Eğer borç alacak ilişkisi var, bunu kullanmadınız, kapatmayı, gücünüz yetiyor, gücü yettiği halde borcunu ödemeyen zulmeder diyor ayet-i kerime. Eğer bunu ödemediysen, gücün yettiği halde adaletli davranmamış oldun değil mi? İşte diyor ki o kılıç senin boynuna inecek. O parayı borca vermedin ama yarın dolandırtırırım seni diyor. İlahi adalet vakti diyor. Burada da hak pencereye direnen olduysa bu pozisyonda, şimdi diyor ki Venüs Boğa'da yine Plüto devrede, başlatmam.
İyiye de hizmet eder, kötüye de. Direndiysen yıkmaya devam edeceğim. Şimdi zaten Venüs'ün iyi çalışması mevzu. Senin aynı zamanda Venüs'ün evine, konumuna, hani harita diyoruz ya, şöyle bir yuvarlak haritamız var.
Evet.
Bu haritada nerede karşıladığın diye bakarız ya güncel haritada. Kim nerede karşılıyor? O direnen bilhassa koçlar, aslanlar ve kovalar.
Kovalar.
Bu üçü. Direndiğiniz yere bir bakın. Günlük transit harita çıkarttırın bir bilgisayara. Nerede direniyorsunuz? Önünüze nerede geliyor? O geldiği evin konuları neler? Biz biliyorsunuz evleri bir tane kaydırıyoruz. Öyle bakmalarını rica ediyoruz.
Evet, gökyüzü balıkla başlar.
Kaydırarak. O evin konularında vazgeçme, Boğa Venüs yeni bir başlangıç vakti. Eğer yapmazsanız diyor, siz bize bir yemek esnasında, bir kahvaltı esnasında tarih verdiniz. Ayın kaçıydı hocam?
on dokuz Mayıs.
Ne olacaktı onu da söyleyelim bu ay içerisinde.
on dokuz Mayıs Mars düğümlerle kavuşuyor.
Mars kuzey ay, güney ay diyor değil mi?
on sekiz Mayıs Uranüs Venüs'le kavuşuyor. Büyük bir yıkım getirecek bunu yapmayanlara.
Eğer işte bu söylediğimiz hak pencerede davranmayıp bir de Venüs boğayı karşıladığınızda evin konularına göre hala davranmıyorsanız on sekiz on dokuz Mayıs mı hocam?
Evet.
on sekiz on dokuz Mayıs'ta yıkacağım, ölümlere sebebiyet vereceğim, kopacak ilişkilere, krizlere. Zaten bir de Akrep'te dolunay vardı.
Vardı.
Bir e, gizli olayların ortaya çıkması, çıkan olayların krizinin devamı.
Kriz
İşte Venüs Boğa'nın yeni ayla, yeni ay da geliyor önümüzde, yeni aya kadar etkisinin sürmesi sürecinde sizler o krizleri yaşayacak, yeni ayda yeni başlangıçlara mecbur kalacaksınız diyor.
geliyor.
Yani önümüzdeki o on on iki günlük takvim yirmi dokuz Nisan'dan başlayıp devam eden yeni başlangıçlara hazır ol. Yeni ay aslında son bir imkan sunuyor diyebilir miyiz?
Evet. Yani bir son bir kez daha kareliyorum diyor.
E,
Dersini aldın mı bakacağım, aldıysan yol vereceğim.
aldıysan serbest bırakacağım. O zaman yeni aya kadar şu bir buçuk iki aylık gündemde bırakın, terk edin, başlangıç yapın, adaletli olun dediğimiz ne varsa yeni ayla birlikte süreç bitiyor.
Evet. Yeni bir
Yeni aydan sonra başlatan huzurunu, sükununu, yeniliğini yeni ayda başlatmayan ayın on sekizinde yıkımını alacak.
de yıkım.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Evlilikler, Venüs, ilişkiler, borç alacak ilişkileri, ortaklıklar.
Ortaklıklar.
Yeni aya kadar adaleti sağlayın. Terk etmeniz gerekeni terk edin. Gitmeniz gereken yere, harita evleriniz nerede gidin. Yeni ay size son bir başlangıç fırsatı veriyor. Eğer yaptınız sorun yok. Yapmadınız kaç Mayıs'tı?
on sekiz Mayıs.
on sekiz on dokuz Mayıs'ta yıkım vakti. Ben bunu bir önceki videomuzu hatırlıyorsunuz Rabia Hocam. Şöyle genelden konuşalım, birlikte alsınlar arkadaşlar bizi.
Bizim geçen haftaki Kırklar Meclisi konumuz toplantımızda ben bir veri verdim. Bir rüya alameti anlattım. Dedim ki yüz bin insanın ölümü vakti geliyor. Wow, ne demek? Ben bunu Ramazan bayramı öncesi e, bir rüya çağrısı üzerine biliyorsunuz şeye gitmiştim. Ladikli Hüdayi Hazretlerine. Giderken son gece sabah uyanırken bir rüya gördüm. Kendi rüyam bu sefer. Bana bir başka bir rüya vermişti. Ben de kendi rüyamı gitmeden gördüm. Yüz bin insan tezahüründe tüyleri yolunmuş ördek, ben onlara insanlar diyorum. Gökyüzünde güneş böyle kararmış hava ama güneşi görüyorsunuz. Üzerinde Azrail aleyhisselam uçuşuyor. Yani böyle bir o tarafa bir bu tarafa. Ve yüz bin insanın ateş etrafında ateşli bir sebepten ölümünü göstermişti hocam rüya halinde bize. Şimdi bana dedin ki Mars kuzey ay güney ay düğümüyle kavuşuyor. Venüs boğa yıkım vakti. Ben şimdi soruyorum ister istemez. Dünya için, genel için büyük kaos vakti. Acaba on sekiz on dokuz Mayıs'tan sonra yeni ayı hemen karşılayıp devam ettikten sonra kıyamet senaryosu Haziran'da başlıyor olabilir mi?
Evet, yirmi Mayıs Dolunay Yay burcunda, yöneticisi Jüpiter, Allah'ın keskin kılıcı yine geliyor.
Bana herkesin tepesine inecek. Ee, yükselen, e, özür diliyorum, ay yay biri olarak bunu güzel karşılayacağımı şimdiden biliyorum en azından <laughs> gökyüzü hizmet edecek.
Peki,
Peki bana bir kahvaltı esnasında bir şey söylediniz. Ben sizden dinlemek istiyorum. Bu toplu ölümü acaba burayla anlatabilecek miyiz? Çünkü cihanı ilgilendiren bir durum söz konusu. Dediniz ki Venüs boğada sıralama olarak, hani dedik ya birbiri ardına sıralamalar geliyor. İlahi bir akış var adım adım. Bir adım sonrasında ne var önümüzde? Venüs bir yere gidiyor dediniz sabah. Nereye gidiyor?
evet, Venüs sırasıyla Güneş'le, Ay'la, Güneş'le tam kavuşum göstermeyecek ama yedi Mayıs'ta Ay'la kavuşum gösterecek. Jüpiter'le ve Uranüs'le kavuşum gösterecek. Fakat bu esnada iki Mayıs'ta da Plüton Kova'dan retroya başlıyor. Plüton'un retrosu Kova'da, Kova bütün ve topluluklar demek ve Plüton ölüm demek. Retroda olması ve Uranüs'ü Jüpiter'i kareliyor olması toplu ölümleri veya manevi ölümleri, çünkü on ikinci evi kareleyeceği için.
Bilinen eski konulardan sebep Venüs'ün de on ikinci eve geçmesi topluma iyi bir müjdeci kurtarıcının gelmesi mevzunu da tetikliyor mu bizler için?
Evet, tetikliyor.
Sabah bize anlattığı konu buydu Rabia Hocam. Dedi ki siz çok güzel işaretliyorsunuz. Bunun bir adım ötesinde on ikinci evde Venüs başka bir yere gidiyor. Tabii o kendi diliyle on iki olarak anlatıyor ama biz onu yeni bir başlangıç, bir olarak anlatıyoruz. Bizim için yeni bir başlangıç dönemi. Venüs'ün ikizlere gidecek olması Allah'ın yeryüzüne yeni bir başlangıç emredeceği, yeni bir baş, Venüs yaratmaktı yani üç. Yeni bir başlangıcı emir edeceği ve bunu da zahiri dünya, Rabbimiz gökteki berzahta bizleri yaratıp mülk alemi yere indirdi. Dünyayı da ikizlerde şekillendirip ete kemiğe büründü. Tam onakta yeniden yeni bir başlangıç noktası diyebiliriz.
O zaman yay dolunayındaki adaletten, din, inanç, felsefe konularının gündeme gelmesinden sonra yeni başlangıç Venüs'ün bize göre bir, sizlere göre on iki, Batı diline göre geçtiği Venüs ikizler geçişinden, hane olarak ikizlere geçişinden sonra yeni bir başlangıç.
İki.
İşte aslında bu programa konuk olma sebebim de bu. yirmisinden sonraki yıkım döneminin yeni bir başlangıca gebe olması, yirmi Mayıs on Haziran döneminin, benim bir önceki yayınım var kanalımda bilenler bilir, Kırklar Meclisi konusunda bahsettiğim yeni bir dönem, Büyük Mehdiyet süreci ve Arap kabilelerin kargaşası mevzu var. Zannediyorum yirmi Mayıs'tan sonra bu süreç başlıyor. Biz de Venüs'ün ikizlere geçişini, yay dolunayını çok kıymetli görüyoruz.
Evet, yirmi üç Mayıs geçiyor.
Önümüzdeki bir, bir buçuk ay çok şeye gebe derim Rabia Hocam.
Evet, Jüpiter de ikizlere geçiyor. yirmi üç Mayıs, Venüs de geçiyor.
Maşallah. Ya tam var ya ne güzel bir şey biliyor musun? Venüs, Venüs ve Jüpiter o kadar güzel iki gezegen ki biri adaletin, biri yaratımın, cinselliğin, ilişkilerin, paranın.
Gökyüzü, evet, okumaya doymuyorsunuz.
O kadar güzel bir birliktelik, peşi sıra gelen, hani burçların sıralaması çok kıymetli ilahi akışta.
Evet.
Durduk yere ikizler bilmem ne diye böyle sıralanmadı. Ve Boğa'da ben bunu başlatıyorum deyip artık tecelli vakti deyip ikizlere gönderiyor.
Evet, ikizler.
Yani çok güzel bir bir, bir buçuk ay var.
Evet.
İlimle, hikmetle, tasavvufla değerlendirin. İlahi başlangıçlarla kendinizi bir resetle değerlendirin. Yatırımlara, almaya, satmaya doyamayacağınız bir iki ayın içindesiniz, başladı. E, çok güzel bir iki ay var.
Evet, toprak alım satımları için uygun bir ay diyebilir miyiz?
Dün ben konut sattım geldim Ankara'dan İstanbul'a. En azından buradan haber vereyim. Bu bir buçuk iki ay alım satımları için çok güzel bir dönem.
Evet, gayrimenkul.
Yatırın, harcayın, korkmayın diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Hocam biz teşekkür ederiz. Önemliydi. Bir önceki videomuzu destekler bir yayındı. Senin dilinden, bu dili anlayıp öğreten birinden, ya biz bilsek de kullanıyoruz, öğretiyoruz denmez hoca bize.
Estağfurullah ya.
Sizden de dinlemek hoş oldu.
Siz de bizim hocam.
Birbirini kıyaslayan, parçalayan, bütünleyen bir iş. O zaman ben son kapanış sözünü size bırakıyorum.
Evet.
Boğa ve Venüs'ü ardından Yay dolunayını nasıl karşılasınlar? Öyle kapatalım hocam.
Gökyüzü balıkla başlar diyoruz. Balık bir, Koç iki, Boğa üç, üç de Venüs'tür. Venüs Boğa transiti bizlere tutunduklarınızı bırakın diyor.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam.
Sağlıkla, selametle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.